Z kuşağının en büyük ve en korkunç miraslarından biri. İlişkiyi, flörtü, aşkı hiç olmadığı kadar zehirledi bu jenerasyon. Beş boyutlu satrancı çevirdi, mahvetti. Kim yazdı, onun mesajı kaç santim, benim mesajım kaç santim. Kitap okumaya, kendini geliştirmeye, kariyer yapmaya, film izlemeye, bilmem ne yapmaya harcanacak olan entelektüel enerjiyi ve çabayı flörtü satranca çevirip ona harcıyorsunuz. Kendi elinizle size bu dünyada en büyük maneviyatı sağlayacak, saflığı hatırlatacak olan şeyi aldınız. Şu var ya, ben onunla takılmıştım. Bilmem ne dergisinin kapağındaki şu bilmem kim var ya, benim için ağlamıştı. Bu mentaliteyle ilişki artık sıcak sığınılacak manevi bir şey değil. Sizin toplumda ne kadar beğenilebilir, ne kadar arzulanabilir olduğunuzun bir madalyasına dönüşüyor. Ya sizi zaten isteyen insanların kafasına basmak istiyorsunuz yükselmek için, ya da kendinize yeni bir imkansız crush bulup nasıl olsaydım beni severdi diye aklınızı kaçırmak istiyorsunuz. Ufak bir reddedilme, bir görüldü, bir soğuk bir mesaj, karşı tarafın uzaklaşması, o kadar küçük şeyler o kadar büyük anlamlara geliyor ki olabilecek en obsesif, en nevrotik insana dönüşebiliyorsunuz zamanla. Zaten hayatınızdan nefret ediyorsanız o zaman terk edilmek çok daha zor. Başlıktan anlayacağınız üzere Z kuşağı odaklı bir video olacak, podcast olacak. Yıllar geçtikçe Z kuşağı ile özdeşleştirebileceğimiz özellikler de belirginleşiyor. Dikkat dağınıklığı, ekonomik sıkıntılar, mental sıkıntılar, kendi kendine teşhis koyma vesaire. Böyle bir sürü negatif özellikleri var. Pozitif özelliklerini söylemek gerekirse mesela bir tane söyleyeyim. Bence çok daha güzel giyiniyorlar diğer kuşaklara kıyasla. Sevmeyenler var biliyorum Z kuşağının tarzını ama bence kesinlikle bir giyim rönesansı yaşandı. Sokaklar daha güzel gözüküyor artık direkt. Pozitif bir özellik olarak yine işte ana babasının şu mesleği okuyacaksın, şu okula gideceksin, ondan sonra da şu kadar sene burada çalışacaksın gibi şeylerine isyan etmesi de hoşuma gidiyor. Şöyle bir isyan, ben bu mesleği yapsam bile araba alamıyorum, ev alamıyorum, hiçbir şey alamıyorum, ne anladım ben bu işten gibi şeyler söylemeleri ve en azından alternatif kariyer yolları aramaları, biraz ezber bozacak şekilde ve vaziyeti fark edip ona göre adapte olacak şekilde hareket etmelerini ben takdir ediyorum açıkçası. Bunu bu kuşağın artılarından biri olarak sayarım. Ve bir artı daha söylemek gerekirse çok komik olduğunu düşünüyorum Z kuşağının. Ben kendimden on yaş küçük insanların yaptığı reel'lara kahkahalar atıyorum, arkadaşlarıma gönderiyorum falan. Aslında ben de Z kuşağıyım bu arada. sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan yedi olduğu zaman en yaşlı Z ben oluyorum aslında. doksan yedide başlıyor çünkü Z kuşağı. Yine de doğum yılı olarak gittikçe dramatikleşiyor. Böyle iki bin seksende falan biri yaşımı sorduğunda bin dokuz yüz doksan yedi dediğimde bayağı bir etki yaratacak gibi düşünüyorum. yirminci yüzyılda doğan insanlar daha azaldıkça. Bu şekilde övebiliriz ama başta dediğim gibi negatif özellikleri de var Z kuşağının. Hepsinin detaylarına inmeye kalkarsak çok vakit geçer. Bugün Z kuşağından ortalama bir insan bir paragraf okurken bile dikkatini zar zor mu tutabiliyor? Evet. Günlük ekran süreleri on iki saat falan mı? Evet. Muhtemelen gelişimlerinin çok önemli bir kısmı pandemiye denk geldiği için insan ilişkileri konusunda sosyopatik beceriksizlikleri var mı? Empati yoksunluğu var mı? Var. Ama hepimizin kusurları var. O yüzden kimsenin çok da üstüne gitmeye gerek yok. Bu saydıklarımın daha nicesinin toplum üzerinde yıllar içerisinde nasıl etkileri olduğunu birlikte göreceğiz. Bir konu var ama. Umarım etkileri olmaz demek isterdim ama bence Z Z kuşağının en büyük ve en korkunç miraslarından biri. Bugüne kadar bildiğimiz insanlığa dair saf olması gereken bir şeyi mahvetmeleri olacak. İlişkiyi, flörtü, aşkı hiç olmadığı kadar zehirledi bu jenerasyon. Beş boyutlu satrancı çevirdi, mahvetti. Kim yazdı, onun mesajı kaç santim, benim mesajım kaç santim. Beni terk edecek, önce ben bırakayım direkt, görsün gününü. İzle şimdi kendime nasıl aşık edeceğim, dalga geçeceğiz. Ben onu sevmiyordum, senelerdir arkamda sürünüyordu, köpek çekiyordum ama gidip başka birini bulmuş. Bu sefer ben onun peşinden koşmaya başladım. Kitap okumaya, kendini geliştirmeye, kariyer yapmaya, film izlemeye, bilmem ne yapmaya harcanacak olan entelektüel enerjiyi ve çabayı flörtü satranca çevirip ona harcıyorsunuz. Her şey zaten komplike, her şey zaten zor, zaten yalanla dolu her şey. Kendi elinizle size bu dünyada en büyük maneviyatı sağlayacak, saflığı hatırlatacak olan şeyi aldınız. Bugün flört ortamı o kadar kötü ki bu ortamda uzun süre kalan insanın kişiliğinde kesinlikle yıpranmalar oluyor, yaralar açılıyor. Herkes aynı hastalığa tutulmuş gibi gittikçe. Duygularını saf bir şekilde yaşama konusunda çok büyük bir korku var. Çünkü tüm saflığınla, samimiyetinle aptal gibi ortada kalmaktan korkuyorsun. Sanki birini samimi bir şekilde seversen o bir tür güç zehirlenmesi yaşayıp sana çok kötü davranmaya başlayacakmış gibi. Ama bir şey söyleyeceğim. Öyle yapıyor gerçekten <laughs> insanlar. Haksız bir varsayım da değil maalesef o yüzden. iki bin yirmi beşe girdik. Son beş yıldır böyle flört hayatınız varsa ve bir şekilde aklınızı kaçırmadıysanız ya da tamamen kaçırmadıysanız diyeyim. Bu toksik ortamın iki tarafında da bulunmuş olabilirsiniz seneler içerisinde. Ortada besbelli ki bir özgüven sıkıntısı var gibi gözüküyor. İster birine ilginizi gösterdiğinizde soğumasından korkan bir insan olun. İster biri sizden hoşlandığını söylediğinde püf deyip kaçan bir ruh hastası olun. Genel olarak flört ortamının böyle olmasının en büyük sebebi bir özgüven eksikliği gibi gözüküyor. Direkt bodoslama dalalım şimdi, tamam mı? Artık hiçbirimiz otuz kişilik köyde yaşamıyoruz. Kendimizi kıyasladığımız insanlar da böyle dijital falan manipüle edilmiş, editlenmiş, shoplanmış insanlar. Dolayısıyla aslında onlar da gerçek değil. Ama neyse. Artık her zaman birinden çok daha çirkiniz. Birinden daha kısayız, birinden daha şişmanız, birinden daha fakiriz, birinden daha az başarılıyız. Birinin yaptığı bir şeyi kaçırıyoruz. Hayalimizdeki bir senaryoyu başka biri yaşıyor. Bunlar sürekli her gün gözünün önünde bir de. Ve biz böyle şişman, ezik, kötü gözüken, başarısız, her şeyi kaçıran, kalın belli, seyrek saçlı, kötü ciltli yağ torbalarıyız böyle ekranın başında. Ve bir yerlerde istediğimiz hayatı yaşayan insanlara karşı beş yüz tane savaş birden kaybediyoruz sürekli olarak. Buna bu kadar maruz kaldıktan sonra ezikliği o kadar içselleştiriyoruz ki bence ister istemez. Birinden hoşlanmamız ve o kişinin bizi reddetmesi şöyle hissettiriyor. Korkunç kişiliğim yine ortaya çıktı. Karşı taraf benim ne kadar katlanılmayacak bir insan olduğumu gördü yine veya işte çirkinliğim yine kendisini gösterdi. Bariz bir şekilde tipim beğenilmedi mesela. Sonsuz seçenek içerisinden karşı taraf kimi isterse onu seçecek. Ben de parasız olmamın, çirkin olmanın veya çekici olmamanın bedelini ödeyeceğim.
Ve eğleneceğim. Ufak bir reddedilme, bir görüldü, bir soğuk bir mesaj, karşı tarafın uzaklaşması. Bütün bu içimize özellikle ekranlar tarafından işlenen özgüvensizlikleri doğruluyor bence. O kadar küçük şeyler o kadar büyük anlamlara geliyor ki. Olabilecek en obsesif, en nevrotik insana dönüşebiliyorsunuz zamanla. En takmadığın, öylesine konuştuğun insan bile bir selfie'nden sonra, arabana bindikten sonra, evine geldikten sonra, seninle görüştükten sonra, seninle görüşmek istemediğine karar verirse heh diyorsun işte benim senelerdir kafaya taktığım, lanet olsun dediğim, keşke değiştirebilsem dediğim şeylerden bir tanesi kesin ortaya çıktı. Şimdi bunun bir daha şöyle bir alternatif senaryosu var ve daha da iyi bir senaryo değil. Ya karşı taraf bizi isterse, çok isterse, ya gerçekten birine şansımızı denedik, haftalarca flörtleştik, her şey yolunda gitti ve bizi istiyor, biz de onu istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Bugünün flört dünyasında insanlar reddedilmediğinde mutlu oluyorlar mı? Hayır, yine olmuyorlar. Çünkü bu sefer mentalite şöyle işliyor. Ben bu kişiyi bu kadar beğendim ve bu kişi de beni geri beğendi. Kusura bakma ama benimle olmayı bu kadar istiyorsan yeterince yükseği hedeflememişim demektir. Beni olduğum gibi bu kadar fazla seven insan benim yerimde saymama sebep olur. O da benim gibi bir şeylere geç kalmış demektir. Bu dünyada hayatı yaşayan, kaliteli, süper vizyonlu yaşayan normal bir insan beni reddeder. Haklı olarak. Benim daha iyi birini elde etmeye çalışmam lazım. Gerekirse kendimi yetersiz hissetmem lazım. Sporu daha fazla yapmam, daha fazla para kazanmam, kendimi daha fazla geliştirmem lazım. Tipime, giyimime daha fazla yatırım yapmam lazım ve o inanılmaz insanları da elde edebilmeye başlamam lazım. Nasıl bakış açısı? Olağanüstü değil mi? Çünkü bu mentaliteyle ilişki artık sıcak sığınılacak manevi bir şey değil. Sizin toplumda ne kadar beğenilebilir, ne kadar arzulanabilir olduğunuzun bir madalyasına dönüşüyor. Şu var ya, ben onunla takılmıştım. Bilmem ne dergisinin kapağındaki şu bilmem kim var ya, benim için ağlamıştı. Yani iki bin yirmi beşte kendinizi tamamen bu flört şeyinin toksik mentalitesine kaptırdıysanız ya siz zaten isteyen insanların kafasına basmak istiyorsunuz yükselmek için ya da kendinize yeni bir imkansız crush bulup nasıl olsaydım beni severdi diye aklınızı kaçırmak istiyorsunuz. Şimdi gidin, eğer yaşıyorsa anneannenize babaannenize anlatın bu çağı. Onların çağının toksikliği de ayrı gerçi, tanışma hikayeleri bir kısmının, neyse. Şu an çizdiğim tablo, benim anlattığım şeyler asla stabil, sürdürülebilir şeyler değil bence. Benim burada anlattığım mahvolma, sinir krizi geçirme, obsesifleşme, narsistleşme, sosyopatlaşma, sadistleşme, mazoşistleşme süreci bence. Ne kadar kötü bir ortam olduğunu şu iki şekilde vurgulayayım. Birincisi, bugün evli olan insanların çok büyük bir kısmı bugünün flört hayatına baktığı zaman, dinlediği zaman iyi ki evliyiz ya falan filan gibi konuşuyorlar. Bazılarının gözü dışarıda mı? Tabii ki dışarıda ama yani daha böyle bir şey yaşama odaklı, hiç bu flört hayatına girme odaklı değil. Biliyorum iğrenç bir şey söylüyorum ama herkes birbirini Pokemon gibi, Yu-Gi-Oh kartı gibi, ben küçükken kırtasiyede satılan futbolcu kartları gibi biriktirmeye çalışıyor. Şu kızla oldum, bu çocukla takıldım, bununla bilmem ne yaptım. Neyse, ortamın kötülüğünün ikinci örneğini vereyim. Bir de evlenmek istediğini düşün, o şekilde girdiğini düşün bu ortama.
Öyle fake'ler yiyorsun ki bu ortamda, yani ciddi ilişkiye bile inşallah bakalım falan filan diyen insanlar evlilik ima bile edildiğinde puf diye ortadan kaybolabiliyor. Veya istediğin evlilik olduğunu görünce biraz daha senden faydalanmak için evet ya bu işin sonu evliliğe gider ayağı yapanlar oluyor. Bu noktada ufak bir parantez açayım. Ben henüz çok evlenme sevdalısı olmadığım için kişisel olarak böyle şeyler yaşamadım. Ama sıkça yaşanıyor. Zaten yaşınız yirmi üçten büyükse veya çevrenizde böyle insanlar varsa mutlaka duyuyorsunuzdur veya siz de yaşamışsınızdır. Niyeti bozdunuz, gerçekten evlenmek istiyorum dediniz veya ciddi ilişki yapmak istiyorum dediniz. Ne yapabilirsiniz bu ortamda? Çok kişinin yaptığı şeyi söyleyeyim. Ben bari bozuk birini alayım, onu tamir edeyim diyor insanlar. Aile travmaları bilmem ne, bu çocuğu bugüne kadar nasıl bozduysa ve çocuğu diyeceğim çünkü birini değiştirme tribine daha çok kadınlar giriyor gibi gözüküyor. Hiç sevmem böyle cinsiyet ayırmayı genelleme yaparken ama bu konuda böyle yapacağım. İstisnalar vardır. Neyse, ben bu çocuğa hayatında görmediği medeniyeti, şefkati, insanlığı göstereceğim ve onun içerisindeki zaten bunu arayan çocuğu uyandıracağım veya işte ona insan muamelesi yapacağım, o da insanlaşacak gibi bir kafaya giriliyor ve ben birini değiştirmek ne demek şimdi söyleyeyim. Eğer böyle bir yoldaysanız veya çevrenizde bunu yapmaya çalışan bir insan varsa, birini değiştirmek demek bir senelik sürecin sonunda sizin ya psikologluk ya da psikiyatristlik olmanız, o kişinin de aynı veya daha fena bir durumda olması demek gördüğüm kadarıyla. Birini değiştirmek aşağı yukarı budur. Hiçbir psikolojik bir literatüre hakim olmadan, donanımın olmadan tamamen kendi kendine bu yola çıktığın zaman genelde vaziyet bu tarz bir şey oluyor. Bir kere zaten bence ilişki denen şey bir tarafın öteki tarafı düzelteceği böyle hasta doktor ilişkisini kaldıracak bir şey değil. Öyle bir dinamiği kaldıramaz yani. İş sen kendini ne zannediyorsun da beni değiştiriyorsun gibi bir şeye gelebilir. Çok da haklı bir isyan bu arada bence. Seni değiştireceğim, düzelteceğim olayı da çok tuhaf bir baskıcı bir yere gidebiliyor çünkü. Ne kadar zarif tatlı da davransanız ben seni değiştireceğim, düzelteceğim diye çok boğucu bir baskı uygulayabilirsiniz insanlara. Ayrıca böyle bir durumda o kişi kendisi olduğu için sevilmediği bir ilişkinin içinde demektir. Birini olduğu gibi sevip sonradan gelişmesini istemek tamam bir şey ama ben çoğunuzun öyle yaptığını düşünmüyorum. Bence çoğunuz keşke şu çok toksik birkaç özelliği olmasa gibi yaklaşıyorsunuz insanlara. O zaman gerçekten severdim, o zaman gerçekten çıkabilirdim, evlenebilirdim gibi bakıyorsunuz. Bu da insanın kendi özelliklerinin bazılarından ötürü onu suçlu hissettirmek demek ve bence çok güzel bir yaklaşım değil. Arkadaşımın eksi mesela herhalde iyi bir sevgiliydi bilmiyorum ama mesela kız gelip bana şey diye yakınıyordu. Yani tam çok iyi çocuk ama keşke ne o Osmanlıcı olmasa. Yani güzel bir ilişki olacak ama keşke şeriatçı olmasa falan diyordu. Ya ben onu düzelteceğim diyordu mesela. İyi şanslar düzeltme konusunda. Gece ikide yastık konuşması yaparken Kadir Mısırlıoğlu ile podyumdaymış gibi hissetmek istemezdim ben. Neyse, belki radikal bir örnek verdim ama yani bir insanı değiştirme işi bana biraz böyle geliyor.
Ha, mesela bununla ilgili çok güzel bir söz var. Ben aslında üç videodur Naval'dan alıntı yapıyorum. Birini değiştirmenin belki de tek yolu kendini değiştirmektir diyor. Bunu Plato da söylüyor. İlişkide iki insan birbirinin daha iyi biri olmasına yardımcı olur diyor. Ama mutlu bir çift için iki tane mutlu insan lazım bence. İki insan da nasıl mutlu olacağını biliyorsa ve zaten kendisini geliştirmekle meşgulse ister istemez birbirlerini de iyi etkilerler, birbirlerine de iyi örnek olurlar. Birinin hasta, birinin doktor olduğu, birinin sevgi görmemiş çocuk, ötekinin anaç biri olduğu ilişkiler bence çok mantıklı değil, çok sürdürülebilir de değil. Neyse, konumuza döndük. Dediğim gibi dışarıdaki tiplerden birini alıp evde tamir etmeye çalışsak aşağı yukarı böyle bir şey bekliyor bizi bence. Tamamen negatif konuşmayacağım tabii ki. Hiç sevmediğim bir şeydir biliyorsunuz. Hemen işin sonlara doğru pozitifini de ele alırım. Yine öyle yapacağım. Fakat Ayşe beni beğenir mi? A, beğendi mi? Artık ben Ayşe'yi beğenmiyorum. Cem umurumda değil ama arkamdan gezmeye devam etsin. Cem başka kıza aşık olmuş. Şimdi Cem'i düşünmeden edemiyorum. Beni ghostlayan insanlar ilgimi çekiyor. Öteki türlü sıkılıyorum vesaire vesaire. Peki bu ortamda bu aşk, flört, ilişki satrancında kazanırsanız nasıl oluyor? Yani dedik ya, herkesin böyle kendisini isteyen insanı istemediği, daha farklı imkansız bir şeyin peşinden koştuğu, birbirini kullandığı, kimsenin kimseyle uzun süre vakit geçirmediği dinamik bir satranç gibi ele aldık ya bugünün flört dünyasını. Buna böyle demek bunun kazanılabilir bir şey olduğunu ima ediyor. Şimdi bu satrancın kazananının nasıl bir insan olduğunu betimlemek istiyorum size ve eğer bu podcast'ı dinlerse başımı bayağı ağrıtacağını düşünüyorum o kişinin. Ya öncelikle kazanmak demek bu oyunda direkt sen kazandın artık demek. Ne demek bu? Artık herkes seni arzuluyor. Konuşabileceğin Türkiye'de herkes seninle olmak ister. Gerek insanlara senin Instagram'ını gösterip ben bu kişiyle flörtleştim demek için, gerek güzellik standartlarına aşırı uyduğun için, gerek seni kendilerine aşık etmek istedikleri için, gerek ciddi ilişki için, neyse. O kadar güzelsin ki objektif olarak güzelsin artık ve herkes seni istiyor. Seçeneğin sonsuz, direkt sonsuz. Ömründe asla çıkamayacağın kadar fazla insan seni istiyor. Kiminle çıkarsan çık her zaman daha uzunu, daha güzeli, daha yakışıklısı, daha başarılısı, daha komiği olacak. Bunların hepsi de senin ağzına bakıyor hamlemi yapayım diye. Sen kazandın, yarış kalmadı, güç oyunu kalmadı, en tepedesin. Instagram'ı açtığında ezik hissetmiyorsun çünkü herkes senden çirkin neredeyse, tamam mı? Hiçbir eksinin şimdiki sevgilisi senden güzel olamaz. Dolayısıyla aşağılık kompleksi yaşayamazsın, canın sıkılmaz. Bütün ekslerine bile belki parmak şıklattığında onlar geri dönebilir. Dünyadaki insanların haftada altı gün spora giderek, kendisini geliştirerek, kariyer yaparak, finansal yatırımlar yaparak gelmeye çalıştığı çekicilik seviyesinin içinde oturuyorsun. Los Angeles'taki yat partisine gitsen sırıtmazsın. Tim Dillon'ın böyle bir sözü vardı, unutmuyorum. Çok güzel bir insansan hiçbir ortamda sırıtmazsın diye. Bilim konferansında da olsan, yat partisinde de olsan, kütüphanede de olsan fark etmez. Gerçekten güzelsen herkes orada olmandan memnun olur. Kimse de kolay kolay bunun burada ne işi var diye şikayet etmez. Bu saydığım kriterlere bence uyacak kadar güzel biriyle tanıştım. O yüzden umarım dinlemiyordur diyorum. Çünkü Karşılaştığım şeyler inanılmazdı. Hikaye için gerekli olduğunu düşündüğümden ötürü bir iki detay vereceğim. Ben bu kişinin evine gittim. Oyunu kazanmış artık dediğim kişinin. İsmini söylemeyeceğim bir rezidansın böyle artık başınızı döndürecek kadar yüksek bir katında en tepede oturuyor. Tek yaşıyor orada. Kulenin tepesinde yaşıyor yani, Rapunzel gibi. Kendisine daha aşık bir insanla tanışmadım ve yanlış anlamayın, aslında rahatsız da olmadım. Biri bir konuda gerçekten çok iyiyse o kişinin o konuda övünmesi beni rahatsız etmez. Bu kişi de Türkiye'deki en iyi gözüken insandım diyordu ve muhtemelen öyleydi. Buzdolabında bir tane fotoğrafı var. Kendi fotoğrafı. Bir tane dövmesi var. Dövme bir karakter böyle. Tahmin ettim. Bu karakter sen misin dedim. Evet dedi. Kendi kendisinin dövmesini yaptırmış koluna. Yatağın yanında duvarın yarısı büyüklüğünde bir ayna var. Kendisine bakabilmesi için. Arkadaş grubunda sohbet biterse, birkaç saniye sessizlik olursa sessizliği şöyle bölüyor. E biraz övsenize beni ya diyor mesela. Alın arkadaşlar. Bir kulenin tepesinde oturuyorsun. Üstüne kendi kendinin dövmesini yapıp kendi fotoğraflarını asıyorsun eve. Aynalarla döşüyorsun. Konuştuğun insanlardan da seni övmelerini bekliyorsun. Benim gözümde bugünün Z kuşağının toksik flört ortamının kazananı bu kişidir. Kazanmanın portresi budur benim için bu oyunda. Artık kimse beni hak etmiyor. Kimse benimle çıkmayı hak etmiyor. Çünkü tüm ülke beni istiyor. Biri beni alacaksa böyle mitolojik metinlerdeki erkeklerden biri olması lazım. Boyu posu parası falan inanılmaz seviyelerde olması lazım. Belki o zaman beni hak edecek biriyle çıktığımı hissedebilirim ama ben o kadar yüksek bir standartı temsil ediyorum ki en ufak bir hata bile yapsa çıktığım kişi ben bu ilişkide ne yapıyorum diye düşünmeye başlıyorum. Başka biri olsa çok daha iyi davranırdı bana. Beni üzmezdi, beni hak ederdi diye düşünüyorum. Kafam direkt aldatmaya da terk etmeye gidiyor. Öyle işte bu tarz bir mentalitenin getirdiği bir izolasyon ve yalnızlık oluyor. Bu tür tiplerin de tercihi genelde kimlerdir biliyor musunuz? Böyle ghosting, love bombing bilmem ne zart surt falan filan bu oyunun içine girmiş de orada böyle kazanmış çok fazla insanla flört olmuş tipler değil de daha böyle bu oyunun içinde bile hiç olmayan mümkünse belki daha böyle kırsalda yetişmiş çok bir geçmişi de olmayan insanlarla falan olmak isterler artık. Direkt oyunda olmayan birini isterler yani. O oyun ne kadar iğrenç bir oyun olduğunu, olduğunu bildikleri için. Birini bulayım, işinde gücünde olsun, ne yapınca mutlu olur, ne yapınca mutsuz olur, basit olsun, mis gibi yaşayalım falan kafasına girerler. Öyle birini cidden bulduklarında o ilişki nasıl ilerliyor bilmiyorum. O konuda yorum yapamayacağım. Güzel olmanın, arzulanmanın ve bununla birlikte gelen narsizmin ve dolayısıyla izolasyonun, yalnızlığın nasıl bir şey olduğuna ben bir noktada şahit oldum ama bu şekilde. Anlatmak da istedim o yüzden. Dediğim gibi o kişi dinlerse çok baş ağrıtmasını da iyi bilen bir insandı. Muhtemelen de öyle yapar ama sanmıyorum. Göreceğiz bakalım ama o ne yapayım? Onunki de yani böyle anlatılacak kadar böyle mitolojik bir hikaye gibi bir hayat olmasaydı. Kötü bir şey dediğimi de düşünmüyorum zaten yani. Sadece anlattım ilginç bulduğum için. Neyse. Flört ilişki eskiden böyle değildi. Ben yirmi sekiz yaşındayım ve her podcast'in sonlarına doğru simülasyon kırıcı bir kişisel bilgi paylaştığımın farkındayım. Diğer podcast'te dediğim gibi bu noktaya kadar bir crush'ınız vardıysa, bu noktadan sonra bozulduysa üzgünüm. yirmi sekiz bir yandan genç değil, bir yandan genç. Ben en azından flört etmenin Bugünkü gibi olmadığı zamanları hatırlıyorum. Hayatın daha rengi ve maneviyatı olduğu zamanları. Günlük rutin zaten işle, hayatla, işte sınavlarla, bir sürü dramayla, problemlerle geçtiği için ilişki daha böyle güveni, sıcaklığı, maneviyatı temsil eder. Sorunlar olur tabii ki, kaybetme korkusu olur. Ama iki tarafta sürekli çok daha iyi bir partner bulabileceğini düşünmek yerine bu ilişkide harcanıyor muyum ben acaba, vakit mi harcıyorum deyip böyle sürekli kendisini Insta'dan yazan insanları kafasında döndürmek yerine şanslıyım diye düşünür normalde. Şanslıyım, sevdiğim kişi de beni beğendi, aramızda bir şeyler dönüyor. Şimdi bariz bir şey söyleyeceğim. Bu çok sıkıcılaştı, klişeleşti ama gerçekten yüz yıl öncesine kadar mahallede, köyde kimi denk getirsen evleniyormuşsun. Kadınsan mesela bugün bence orantısız ve bir ölçüde mide bulandırıcı derecede ilgiye maruz kalıyorsun. Erkeksen de beynin senelerce izlediğin pornodan, cinsel içerikli videolardan kızarmış oluyor artık. Normal çalışmıyor bir kadından beklentilerin daha tuhaf. Bu kadar yoğun ilgi gösteren erkekler içerisinde kızlar doğru düzgün bir insan bulmaya çalışıyor. Erkekler de bu ekonomide, bu acımasız ortamda birini denk getirip daha sonradan da onu memnun etmeye çalışıyorlar. Yani epey bir rekabet ortamı olduğu için açıkçası erkekler arasında bütün kriterler kompleks yapmaya daha müsait oluyor. Yani işte boyunuzdan tutun paranıza bilmem neyinize kadar. Negatifini çok konuştuk işin. Peki insan bu ortamda düzgün bir ilişkinin peşinden nasıl koşmalı? En mantıklı yol nedir? Herkes için geçerli bir çözüm sunabileceğimi düşünmüyorum ama açıkçası benim denediğim ve en optimal olduğunu düşündüğüm şeyi söyleyeceğim. Hoşlandıysan daha fazla vakit geçirmek. Ben konuşmak istiyorum daha fazla diye söylemek. E kimin sosyal zekası nasıldır bilmiyorum tabii. Bunu tuhaf olmayacak bir şekilde yapma işi yine sizde. Ben şunu söylemeye çalışıyorum sadece. Ghostlama oyununu kaybeder miyim? Mesajlarım chatte fazla gözükür mü? Ararsam açmazsa ezik gibi gözükür müyüm? İkiniz de dünyaya gelmişsiniz. Gençliğiniz var. on on beş sene vaktiniz var gençlikte. Zaten denk gelmişsiniz, konuşuyorsunuz. Hoşlandıysan yaz, dene şansını, devam et. Herkes adına konuşmayacağım ama böyle bir senaryoda mutlu olma ihtimali çok daha yüksek bence. Sürekli işte ortada kalır mıyım? Duygularımı gösterirsem rezil olur muyum? Ona beni terk etme kartını verir miyim? Gibi korkma, korkular yaşamaktansa ne oluyor yani, seviyorum, evet sen buradasın şu an. Bunu belki yarın söyleyemeyeceğim. Bir garantisi yok yani ve biz bunu şu an burada yaşadığımız için şanslıyız. Aşkın ben gerçekten insanın ömrünün en sonlarında hatırlayacağı anların çok büyük bir kısmını oluşturduğunu düşünüyorum. Öyle maaşmış, kariyermiş, bilmem neymiş falan filan değil de böyle gerçekten insan seksen beş doksan yaşına geldiği zaman falan işte şurada köprüde el ele tutuşmuştuk, şurada öpüşmüştük, şurada aşık olduğumu söylemiştim falan gibi şeyleri hatırlıyor bence. Bir de işte çocuğunla ilgili şeyleri hatırlıyorsun gibi gözüküyor. Aşkın acısının da çok kötü olduğunu düşünüyorum. Gerçekten işte ger- aşıksan aldatılma, kıskanma, kavga etme vesaire. Abartısız en fena manevi acılardan bence gerçekten. Ama akması gereken duyguları sürekli durdurmak, elli beş kere düşündüğün hareketleri yapmak, mesajlar atmak doğru gelmiyor, doğru hissettirmiyor bana. Bu kadar duyguyu ne yapacağız? Yani bastıralım diye mi yüklenmiş içimize? Duyguları ve istediği şey konusunda net olan bir insanın bu flört dünyasının oyunlarını bir ölçüde bozabileceğini düşünüyorum. Herkesin bu kadar korka korka konuştuğu, birbirini manipüle etmeye çalıştığı devirde çok vakit kaybetmeden duyguların konusunda net olarak ne istiyorsan söylemenin bir avantaj olacağını düşünüyorum. Optimal yol bu gibi geliyor bana. Sizin çözümlerinizi de dinlemek isterim ama. İnsanın kendisine sürekli yatırım yapması gerçekten terk edilme hissini bir ölçüde azaltabilir bence. Üzüntünü inşa ettiğin bir kalenin tepesinde yaşamakla yerin dibinde yaşamak arasında fark var. Biri seni terk ettiği zaman en azından inşa ettiğin güzel hayatın içerisinde yaşarsın üzüntünü. Seni onunla baş başa bırakır. Aşık olduğun kişinin seni nefret ettiğin bir hayatla baş başa bırakması senaryosundan çok daha iyi bence. Zaten hayatınızdan nefret ediyorsanız o zaman terk edilmek çok daha zor. İnsan zaten kendi kariyeriyle olduğunca meşgulse, kendisini geliştirmekle, yetiştirmekle meşgulse bu tarz flört satrançlarında çok vakti olmayacaktır diye umuyorum. Bir şey hissettiğin zaman birine karşı direkt dile getiren ve onun dışında işinde gücünde bir insansan, direkt olman işe yaramasa bile bence sonuçta yine de olmayacak bir şeyin olmayacağı ortaya çıkmış oluyor ve sen zaman kazanmış oluyorsun. Sen muhtemelen o stratejileri yapsan da olmayacak bir şey en azından çok daha kısa bir süre içerisinde olmamış oluyor. Bunları söylerken de biraz kötü hissediyorum çünkü dediğim her şeyin bir nüansı var. Duygularını tabii ki pat pat söylemeden önce belli bir süre geçmesi lazım. Tuhaf kaçmayacağı bir samimiyetin oluşması lazım. Böyle lak lak falan gibi söylenmek zorunda değil. Daha zarif, kibar bir şekilde de söylenebilir. Ben sadece bu toksik flört satrancından bahsediyorum. Onu oynamamaktan bahsediyorum. Hoşlanacağım, aşık olacağım, bir şeyler hissedeceğim diye tir tir titrememekten bahsediyorum. Herhalde bu konuda söyleyeceklerim böyle. Dediğim gibi sizin alternatif çözümlerinizi veya görüşlerinizi de görmek isterim. Burada bitirebiliriz bence. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiler.